Burası bir karpuz tarlası. Burası bir karpuz tarlası. Uzun yola çıkalım dedik ama biz bu araç işini tam ayarlayamadık. Ben susadım ya.
Aşk nadir bilmez misin?
Yani bisiklet mi daha iyiydi bazen düşünüyorum. Daha mı az yorucuydu bisiklet? Bir kervanın sırtında yola çıktık. Bir kervanın sırtında yola çıktık. Yaklaşık 1,5-2 gündür. 1,5-2 gündür çöl yolculuğundayız. Burası Sina Çölü sevgili seyircilerimiz. Beyrut'a ulaşmaya çalışıyoruz. 1,5-2 gündür çöl yolculuğundayız. Çöl yolculuğundayız. Ramazan geldi, hoş geldi. Köye aslan gibi davulcu geldi. Ayşe teyze kalk sahura, cüzdanlara ortak geldi. Bence bu Ramazan'da bu iş iyi oldu, iyi yakaladık. Aklımı seveyim. Ek gelir bu bir yerde. Ne o? Röportajları seyrettim ben. Ramazan'da affedersin 5000-6000 YTL toplayan bahşiş topa dikkatini çekerim. Bir ayda 5000-6000 YTL diyorum sana. Eyüp. Topladık mı? Yankı yapıyor. Davuldan ya. Ha! Davuldan yankı yapıyor. Abi uyanmadı kimse. Işıklarını açmadı ya. Biraz daha şey yapmamız lazım. 6000 YTL Eyüp. Parsayı topladık mı? He? Amma yankı yapıyor benim davul ya. Ey ahali sahur vakti. Köye yeni davulcu geldi. Aman aman. Tek rakibim rahmetli Hafız Nur.
Sen niye geldin buraya ya? Sen niye geldin buraya?
Efendim?
Sen niye geldin buraya?
Niye mi geldin? Davul çalmaya geldim. Ne var? Yasak.
Ben yasak, ben çalıyorum burada davul. Sen niye geliyorsun?
Nerede ben çalayım davulu, sen niye geliyorsun, ne demek ya? Ne demek o dayı ya?
Ya çalamazsın sen arkadaşım burada.
Dayı.
Burası benden sorumludur, tamam mı?
Nereden senden sorumludur?
Ben ancak benden sorumludur burası.
Burası nere?
Burası köybaşı köydür.
Köybaşı köyü mü?
Tamam.
Tamam, ister köybaşı köy olsun, ister köy ortası köy olsun, ister köy artı.
Sen çalamazsın burada.
Niye çalamıyorum canım?
Kovarım ben adamı buradan arkadaşım.
Dayı bak, yaşına hürmetim sonsuz, saygısızlık etmek istemem mübarek Ramazan'da da.
Evet.
Davulu çalabiliyorum ben, ne var ya? Niye çalamıyorum şu ben yani?
Ben çalarken sen çalamazsın, ben çalacağım davulu.
Tamam önce sen çalarsın sonra ben çalarım dayı.
Bu zaman olabilir.
Nasıl olabilir?
Ya ben çalarım, sen ondan sonra çalabilirsin. Hem bu köyde çalamazsın sen davul.
Ya bak istersen sen çal ama bayramın ilk günü, Arefe günü çıkar hane hane dolaşıp bahşişi ben alırım.
Ha. Ha. Alamazsın. Ben alacağım başı burada ancak.
Niye?
Ya bana sorumlu burası. Sen ne karışıyorsun buraya canım?
Ne sertifikası mı var canım bu işin?
Tabii.
Nasıl?
Ya kız alsam ben kovarım seni ya buradan.
Niye kovuyorsun beni ya? Benim sana ne zararım var ya?
Ya sen davul çalıyorsun, ben çalacağım buranın davulunu. Sen niye geldin bir de buraya?
Ne be, burası senin tek elinde mi yani?
Tabii benim tek elimde.
İsmin ne senin dayı?
Benim Mehmet Ünal.
Kaç yıllık davulcusun ki sen yani?
Ben 25 sene, 30 senedir çalarım bunu. 50 senedir.
Karar vereceğim 25 sene mi, 30 sene mi, 50 sene mi? Aralarında 10, 10'ar.
50 sene, benim yaşım 73 oldu arkadaşım.
Kaç?
73.
Maşallah. Üşümüyor musun sen gömlekle?
Ben üşümem, ben böyle durum.
Sen üşümüşsün dayım be. 73 yaşına gelmişsin. Allah muhafaza.
Ben hepsini yaparım arkadaşım ben.
Ha hasta olursun. Hadi sen evine git.
Olmam.
Annem sana... Var mı hanım?
Olmaz mı? Ben hanımsız duramam arkadaşım ben.
Öyle mi? <laughs> Ne özlemiştir o şimdi seni.
Tabii. Özlemedi.
Aman dayım 73 yaşında ne işin var senin böyle bu kışta be?
Aha, ben her şeye mayarıyım ben.
Hadi sen bir nane limon kaynatsan annem. Hadi hadi sen git ben çalarım.
Hepsini yaparız biz arkadaş.
Bırak bırak. Tamam emekli olmuşsun sen ya, gelmişsin 70'e.
Yok canım.
Ya emekli olmuşsun artık, yeter çaldın ya.
Ya ben ta çalarım ben ta.
50 senedir milletin kafasını şişirmişsin, acık da ben şişireyim ne olur ya.
Sen çalamazsın ben varken.
Niye?
Ben çalarım, sen oynar ya.
Hadi bakayım kim çalıyor? Hadi hodri meydan, hadi buyur.
Benim bacakla oynamıyorum ben gayrı ya.
Efendim?
Benim bacakla oynamaz seninki gibi böyle.
Kim erbapsa kim iyiyse o yapsın işi hadi.
Ve ben yapıyorum işte.
Hadi buyur bakayım hadi. Fena değil formun ama ben daha iyi çalıyorum bence. Yaş 73 iyisin de yani saygı duyuyorum ayrı. Ustamsın ama ben daha iyiyim. 50 senedir.
Ya kardeşim sen eski nereden getiriyorsun ya?
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Ya
Ne oluyor ya?
Sen nereden geldin
sen kimsin ya?
He?
Burada bizim davulcumuz var, şeyimiz var.
buraya ya?
Sen kimsin ya?
Canım
Seni kim gönderdi buraya? Sertifikan falan var mı, izni falan senin?
sertifika mı?
Ya eski yeni
Tabii izni çıkar, izin kağıdını.
Sen şeyde canım sertifika
adet mi getirin sen burayı? Bizim
Nerede?
söyleyeceğim bir dakika canım, hemen üstüme gelmeyin ya. Allah Allah.
Ya olmaz kardeşim sen
ya bizim senelerden beri burada şeyimiz var ya.
Bütün gün oruç tutmuşum.
Git Allah aşkına,
korsan
Şey
hadi git işine ya.
korsan davulcu bu kardeşim, olmaz
Ya böyle şey
yok canım ne kors.
korsan davulcu.
olur mu ya?
50 senedir aynı adam kafanızı şişiriyor.
Ya olmaz, biz ona alışmışız ya.
Bir yenilik olsun hayatınızda ya.
Ben yabancı davulcu bize uymaz.
He?
Tabii tabii tabii.
Olmaz kardeşim ya.
Olmaz böyle şey ya.
Yabancı davulcular ne işi var?
Yürü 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 yürü.
Yürü git hadi. Hadi git işine hadi. Hadi git başka yerden ekmeğini ara git.
Ya gençlere de bir fırsat tanısaydınız canım yani.
Bizim burada senelerden beri var zaten davulcumuz.
Ya bir ama yani böyle davulcu kovalanır mı canım şu köyden yani?
Hadi git.
Nereden çıkmış bu davulcu ya? Allah Allah.
Durun canım Allah Allah. Ekmeğimizi oynuyorsunuz ya.
Ulan Ramazan'da başımıza iş alacağız, görüyorsun ya.
Şurada Ramazan'da 3 kuruş ekmek
Memlekette kanun var, nizam var. Çal hacım sen.
50 senedir aynı davulun sesini dinliyorum.
Allah Allah. Başımıza iş alacağız Ramazan'a girerken ya.
Davulun sesi zaten uzaktan hoş gelir.
Görüyorsun Ramazan ayında ya, mübarek günde.
Sahur vakti geldi. Uyanın ey insanlar. Çekim yaptığımız köyün adı Narzanlar. Ne yapayım, bir anda o aklıma geldi. İyiyim. İyiyim.
Abi
Sahur vakti ciddi ciddi geldi arkadaş.
kafam şişti ya.
Kafan şişti, şişecek bir yerde.
Vallahi billahi ya.
Davulculuktan para yok, bari aç kalmayalım. Aç açına oruç tutmayalım. Girelim bir tane eve.
İyi o zaman şimdi.
Sahur yemeğimizi yiyelim.
Girelim mi? Rastgele girelim mi?
Hı?
Rastgele girelim eve.
Rastgele gireceğiz. Nasıl gireceğiz yani?
Tamam hadi o zaman.
Yani şu parıltı da olmasa sen olduğundan emin olmayacağım. <laughs> Kokular yok ama inşallah yemek pişti. Kapıyı açıp yakışıklı davulcu geldi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam bey, buyurun.
Hizmet.
Herhalde baskın var galiba, buyurun.
Ya ne baskını dayıcım, hizmet ayağınıza getirdi ya. Var. Var.
Hadi hayırlı olsun bakalım.
Sağ ol. Var mı böyle hizmet veren davulcu?
Bu zamana kadar görmedik ama yine
Gördün. Kaç yaş kaç? Yaş kaç? Yaşın kaç hacım mi?
7'yi saymazsan 5. 7'nin güne 5 korsan yapar.
Bak. Ya 75 yaşındasın.
Artık ben o kadar bilmiyorum.
75 yaşındasın.
Evet.
Böyle hizmet veren bir davulcu gördün sen?
<laughs> Çocukluğumda oynardık ama bu sırada görmedim.
Görmedin değil mi?
Görmedim.
Yalnız bak, bedavacı da değiliz. Değiliz bedavacı. Ekmeğimizle beraber geldik.
Allah Allah, Allah Allah.
Tabii buyurun. Hazır mı sahur yemeği?
<laughs> Buyurun, buyurun bey.
Değilse bir an önce karnımız acıktı dayı ya.
Misafir kabul ederiz. Buyurun.
Abi biz Ramazan'da var ya, tamamdır olayımız.
Süper, süper.
Olayımız tamamdır ya.
Buyurun.
Buyurun buyurun, siz buyurun.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Misafir mi önden?
Misafir var evde, buyurun.
Yok. Selamünaleyküm. Ay afiyet olsun, bereketli olsun.
Buyurun bey, buyurun.
Buyurduk buyurduk. Afiyet şeker olsun.
Buyurun.
Sağ olun, buyurun.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk, sefa gördük.
Hoş geldiniz.
Tanrı misafiriyiz.
Misafirler buyurun mu?
Ne yalan söyleyeyim, acıktık. Bereketli olsun.
Buyurun.
Hayırlı Ramazanlar olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Allah razı olsun, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. İyisiniz inşallah.
Allah'a şükür, sizler nasılsınız?
Elhamdülillah, iyi.
Öyle Tanrı iyiyiz Allah'a şükür dayım be.
Sizler de iyi misiniz?
Öyle geçiyorduk, davulu çaldık, dayı açtı kapıyı.
Allah.
Allah razı olsun. Pek iyi yaptınız.
Peki kim gelirse gelsin soframız açık mıdır?
Hemen açık. Kim gelirse gelsin.
Tanıdık tanımadık.
Mühim değil. Yeter ki misafir gelsin.
Bu arada Ramazan'ın, mübarek Ramazan'ın ilk sahuru. İlk sahur yemeği.
Evet. Evet.
Kısa bir süre sonra imsak vakti gelecek ve Allah izin verirse hepimiz niyetleneceğiz ve Ramazan'ın ilk orucunu Bolu'da tutacağız.
İnşallah. İnşallah. Tutacağız.
Bu da buraya nasipmiş.
Ne mutlu.
İsim?
Ne mutlu. Mehmet Kurt. Mehmet Kurt.
Yaş?
7'nin üyüne 5 korsak kaçabilir.
75. Onu aşağıda öğrenmiş. Evet.
Ha o kadar.
Çıkana kadar biz... Ya bu musakka mı bu ne yenge bu nedir bunlar ya? Kim yaptı bunları?
Karnı yarık derler.
Efendim?
Karnı yarık derler.
Siz ne zamandan beri uğraşıyorsunuz bu yemeklerle?
Kısa bir zamanla uğraştık işte, bir iki saat uğraştım.
2 saatte bu kadar şey yapabiliyorsunuz mu?
Yapabiliyoruz.
Beyiniz yanınızdaki evlendikten sonra kilo alan arkadaş mı?
Evet.
Evlenmeden önce tığ gibiydik değil mi?
Hayır.
65 kiloyduk.
Kiloyduk. Şimdi evet.
85.
Erkekler niye kilo alır?
Yüze doğru davranıyoruz.
İyi yemek yapan hanımlar sebebiyle.
Evet.
Siz,
Annesi.
oğlunuz, gelininiz hamarat olduğunu biliyor muydunuz efendim almadan önce?
Evet. Evet. Hayır, bilmiyorduk.
Yani aldıktan sonra mı hamaratlığı ortaya çıktı?
Evet.
Gelin hanımın.
Evet, evet.
Hamarat olduğunu bilmiyordunuz yani siz.
Bilmiyorum.
Yanınızdaki torun.
Torun.
Sen oruç tutacaksın mı?
Tutacağım.
Sen gene niyetlenme de bir dene bakalım, hani deneme mahiyetinde.
Horozun kuyruğundan tutar. Öğlenden bir destekle o.
Öğlene kadar.
Öyle kadar tutar.
Bir gün İzmir'e gitmiştik. Ben de ufaktım. İlk oruç denemem.
Ha.
Saat 12 miydi neydi? Bana sanki böyle bir asır geçmiş gibi geldi.
Evet.
Annem de lokma yapmaya başlamıştı saat 1 sularında. Allah affetsin, ben bozdum ben de ya. İlk denememde başarısız oldum yani.
Zaten öğleye kadar olur. Öğlenden horozun kuyruğundan tuttu derler bunu.
Günden uzuna denk gelmişiz de ondan.
<laughs>
Uzun güne denk geldik biz öyle.
Evet, ona denk gelmişiz ondan.
Sizin isim nedir dayım?
Osman Yılmaz.
Yaş kaç Osman dayı?
81.
Maşallah. Siz bu haneden misiniz?
Hayır. Ben ayrı.
Misafir.
Eniştemiz olur,
Misafir mi?
Misafirimiz, eniştemiz olur.
eniştemiz.
Misafirim.
Eniştemiz olur, bu köyden evlendi. Bizim akrabadan evlendi bu.
Eşiniz?
Sizlere ömür. 3 sene oldu.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Yalnız başınıza kaldınız.
Oğlum var, torunlarım var.
Var da hanım yok.
Yok, iyi, memnunum çocuklarımdan.
Hanımsız olmak da mı iyi bir şey?
Hayır, hanımsız olmak iyi bir şey değil. Evde çoluk çocuk emrimdeler, itaat ediyorlar. Güzel bakıyorlar, memnunum.
Böyle sahurlara davet ediyorlar mı sizi?
Hay hay.
Herkes, bütün köylü.
O tabi sırayla iftar yaptırılır. O vakit köylüyü davet edilir.
Yok, sizi bayağı bir davet eden var herhalde.
Köylü
Sizi bayağı bir davet ediyorlar herhalde.
öderler tabi.
El üstünde mi tutulur?
Evet. Büyüğe hürmet edilir. Hepsinin büyüğü olduğu için buna çok saygı gösterirler.
Mesela yarını öbür günü doludur yani.
Gayet dolu tabii.
Bütün Ramazan davetleri dolu mu şimdi? 30 günü doldurduk mu?
Allah nasip ederse inşallah. Allah nasip eder de ömrümüz varsa bayrama kadar davetler olur.
Her gün davet ediyorlar sizi yani.
Şimdi köyüm 20 hane. 20 akşam davet olur.
10 günde evde artık.
Hay hay tabi.
İftara ayrı, sahura ayrı mı davet ediyorlar size?
Hayır, sıfır iftara.
Sahura misafir olur mu?
Bey, Allah misafiri eksik etmesin. Bir akşam olmazsa ikinci akşam mutlaka bir misafir gelecek.
İftar, sahur fark etmez yani.
Fark etmez. Bizim için fark etmez.
Siz gidiyor musunuz misafirliğe?
Ben de gittiğim yerlerde kalırım tabii.
Nedir sahur adeti?
Sahura kalkacağız, yemek yiyeceğiz. Ramazan orucuna niyet edeceğiz. Sabah namazımı kılıp yatacağım, uyuyacağım. Ertesi gün saat 9'a 10'a kadar uyurum.
Zorluyor mu Ramazan?
Ya niye alışkınız, niye zorlasın?
Var mı kilo verme niyeti bu Ramazan inşallah? 85'ten bir.
Vallahi biz alıyoruz. Geçen sene 8 kilo aldık. Bu sene herhalde 10 kiloya niyetleniyoruz.
İnşallah. Sen böyle yenge sen böyle yemek yaparsan bu adam seneye biz bunu 100 kilo bulacağız.
İnşallah.
Sağlıklı olsun da yesin varsın. Yeter ki sağlığı yerinde olsun.
Kayınvalideniz mi yani görücü usulü mü oldu? Siz mi birbirinizi gördünüz mü?
Görücü usulü oldu.
Görücü usulüyle. Kim görmüş efendim?
Görücü usulü. Bir akrabaları gönderdiler herhalde. Ben de bilmiyorum. Kendinde olanları.
Siz görmediniz mi hanımefendi evlenmeden önce?
Önceden görmedik de ben Adapazarı'na gider saman satarım buralarda. İşte karşıma çıktı hemen. Oldu bitti.
Oldu bittiye mi getirdiler sizi?
İşte oldu bittiye getirdiler.
Yapma be.
Vallahi.
Yazık olmuş be.
Yok, pek de yazık olmadı.
Tığ gibi delikanlıydın be. <laughs> Oldun bir tosun be maşallah be.
<laughs> Tabii.
Pehlivan yaptı seni be. Çirozdun. Çok masraf oldu mu düğünde?
Bizim gayet de buralarda adetlerimiz neyse onu yaparız. Gereken neyse.
Çok mu altın gitti? Çok mu takı gitti geline?
Bütçemiz neye müsaade ettiyse onu verdik yani. Onu yaptık.
Peki Ramazan'da fark ediyor mu bütçe?
Etmez.
Yani azalma artma oluyor mu?
Hayır. Daha çoğalıyor, bereket oluyor Cenab-ı Allah'tan. Yani sen ne kadar kısarsan Cenab-ı Allah bunun bereketini veriyor kendinden. İşte görüyorsun malum. İşte misafir, hele bir de misafir tek gelirse hürmet misafiri fazla olduğundan, hanımlar da rağbet ettiğinden işte soframız bu hale geliyor.
Gerçi şöyle denir. Misafir 10 bereketiyle gelir.
Heh, 9, birini yiyip 9
Birini yer, 9'u
9'u kalır.
bırakır.
bırakırmış. 9'u kalırmış.
9'u kalır mı?
Bizim 9-9 2 misafir 18 bereket kalacak inşallah.
İnşallah.
Bu da sofrada belli
İnşallah.
Yiyeceğimiz şurada iki parça,
oldu.
İnşallah.
iki lokma bir şey canım yani.
Yalnız yemekler soğuyacak, buyurun. Devam et.
Tabii dayı önce yemek tabii canım yani.
Allah dayanamayacağız yani.
Ama ben ama her tarafımız yani ben her tarafım diye yesene ne yiyecek ki? Burada alacağımız iki parça şey yiyeceğiz yani biz. Alıp hepsini oturup Eski Ramazanlar nasıldı dayım?
Bu şekilde bolluk değildi.
Bolluk yok muydu o zaman?
Yoktu.
Ne yer ne içerdiniz?
Efendim, gene de işte aynı mesela çorba, fasulye, patates, sonra köy usulü bulgur yapar, makarna yapar, mantı yapar. Bunları yer içeriz.
Yine devam aynı yani.
Şükür Allah'a.
Ama şimdi biraz daha rahat galiba.
Hay hay.
Bu arkadaşları da doyurdun mı geldin sen?
Efendim?
Kimisi yer, kimisi baka, kıyamet kopa.
Evet.
E bunlar buyurun demiyorsun hiç.
Kime?
Arkadaşlarına bak, yenge var, arkadaş var.
Eyüp'e mi?
Evet.
Eyüp'e buyurun demedim mi ben?
Oturmayı koy. Yemek yemiyor.
Sen niye yemiyorsun ip ya?
Ne bileyim soru soracaksın diye bekliyorum.
Ne sorusu?
Amcaya soru soracaksın diye bekliyorum.
Ne soru? Eski Ramazanları mı soracağım?
Evet.
Eski Ramazan'da anlattı da aynı yani eski tası eski hamam yani. Karnıyarığı bitirip ya Ramazan'da çekim yapmak zor. Hakikaten zor. Karnıyarığı bitirin sorarız aklımıza bir şey gelirse.
Sen 100 kiloya çık, ben o zaman göreceğim seni. Karnı yerde o zaman.
Kim 100 kilo çıkıyor?
Sen 3 rakamlı bir çık bakalım. Ne güzel 80'e inmiştin. Ramazan'da 100'ü geçeceksin yine kardeş. Ben ne söylemesi?
Bize rekabet geldi.
Göreceğiz bakalım. Ramazan'ın ilk sahurunda ve Ramazan'ın son sahurunda tartıya çıkacağız seninle.
Evet.
Önce kim 100 kiloyu aştıysa diğerine dana kesecek, tamam?
Tamam. Tamam.
Gelirim ama bak.
Gelin buyurun. Tam 101 kilo olur mu zamana kadar?
Dana var işin ucunda söylüyorum bak.
Tana değil. Tamam.
Torunundan dana bahsine giriyorsun.
Girdik.
Dana bizim damda mevcut danası var.
Tamam.
Sen neyle geleceksin?
Nereden efendim?
Senin danan var mı?
Bende danadan bol ne var?
Nerede senin ahırın diyor.
Ahır da benim, dana da benim. Hadi buyur.
Oo. <laughs>
Sarı dana hem de.
Darısı boynu olsun ne diyeyim.
Öyle olsun ne diyeyim yani.
Öyle olsun diyorum.
Çit sürerim.
Allah Allah.
O kadar, başka da bir şey yapamam zaten.
Danayla çit sürdün mü hiç?
<laughs> Sürdüm.
Sen traktöre alışkınmışsındır. Dana yoktu senin çocukluğunda.
Yok, çocukluğumdan diyeceğim.
Ne o? Traktör yoktu.
Traktör yoktu benim çocukluğumda.
Yoktu ya.
Çok çektik biz dayı. Ben anlatsam. Öküzün biri ölmüştü de rahmetli babaannem beni koşmuştu.
Vay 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 vay.
Oruçlu halimle 80 dönüm tarlayı bana mısın demezdim.
Vay vay vay.
Ya. Günah değil mi? Yalan söylemek Ramazan'da. <laughs> Günaha da girmeyelim. Bereketli olsun.
Sağ olun.
Allah bereketini arttırsın.
Amin, amin.
Amin, dualı olsun.
Cümleten hayırlı Ramazanlar.
Amin.
Hiç rahatsız olmayın. Hiç rahatsız olmayın.
Yok yok, ne demek?
Ne demek?
Daha vakit var. Ben hala uyuyan varsa onları bir uyandırayım. Bahşişi de alırız tabii Arefe gününden.
Misafirlere bir yemek yedirdi öyle be.
İki sokak yukarıdayım. Karnını doyur. Orada bu davulun sesinden anlarsın zaten nerede olduğunu. Tamam. Sonra öyle beni aç bıraktı aç bıraktı olmasın yani. Mübarek Ramazan'da. Değil mi benim iki gözüm Eyüp'üm? Ramazan'da herkesçe malum türbeler dolar taşar. Biz de Bolu'ya kadar gelmişken Hayreddin Tokadi Hazretlerinin türbesini bir ziyaret edelim dedik. Ziyaret için yürürken yolun sol tarafında bize göre oturan annelerimizi de gördük. Anladığımız kadarıyla hem ibadet hem çalışma hem de el işi bir arada oluyor. Oluyor. Kolay gelsin anneciğim.
Oluyor ki ne oluyor? <laughs> Buyurun hoş geldin.
Nasılsın?
Düşersin. Düşersin de tam al. Kırık o kırık.
Evet. İstenmeyen müşteriler için hazırlanmış olan birinci iskemle, oturduğunuz zaman lambırt diye yere düşüyorsunuz ve buradaki aktiviteniz bitiyor.
Bu da hakikaten baş tacı konuklar için hazırlanmış, sağlam test edilmiş, onaylanmış. Dur.
Baştan başla madem. Git de oradan ayrı başlayarak gel.
Yok, biz hadiseyi çözdük anneciğim. Bu istemediğim misafir gelinler için mi o?
Ne?
Hani böyle.
Tabii gelini düşüreyim de sandalye.
Gelin sandalyesine oturmaktan son anda yırtan ekibimiz bir...
Kız bunu da yazar çıkarır da benim gelin oturur. Okur demiş. <laughs>
Ha, gelin öğrenmesin. Hayır hayır, o sapasağlam sandalyeydi o.
Hayır hayır.
Gelin hanım, siz gene geldiğinizde o sandalye kırık mırık değil o. İsminizi bağışlarsanız anneciğim.
Nuriye Konuk.
Nuriye anne. El işi yapıyorsun.
Yapıyoruz.
Buradaki satışı yapıyorsun. Allah kabul etsin.
Yapıyoruz.
İbadetimizi de yapıyoruz. Ne zamandan beri buradasınız?
İnşallah Allah kabul etsin. Biz 3 sene mi oldu ne? 3 sene oldu galiba.
Nereden aklınıza esti böyle?
Canım burasını çoklardan açıldı, satış oluyordu. Sonradan biz de işte duyduk, biz de geldik buraya satış yapmaya.
Siz mi açtınız?
Hayır, biz niye diye biz açmadık.
Hayır, adam mı açtı? Burası sizin mi?
Adamın mezarı açtı mezarı.
Adam rahmetli. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsın.
Canım oğlum açtı. İşte ben de burada beklemek zorundayım.
Oğlunuz açtı. Siz de oğlana yardım mı ediyorsunuz yoksa bu işi siz mi kotarıyorsunuz?
Yardım ediyorum.
Alıp satıyorsunuz yani.
Alıp satıyoruz tabii.
Oğlan mı duruyor normalde burada?
Ben duruyorum.
Siz.
Oğlum arının peşinde, ben buradayım. Günlük buraya çıkıyorum. Haliyle yürüyerek çıkıyorum.
Ada
Yürüyerek iniyorum.
yaya.
Ha yaya. Arabam yok, vasıtam yok. Burada duruyoruz ama havaya. İşte böyle iğne ucuna kuyuyu kazamıyoruz yine. Ya.
İğneyle kuyu kazıyoruz ama gene yürümüyor mu?
Yok. Kuyunun dibinde duruyoruz yani.
Ama Ramazan bereketiyle gelir be annem. Türbeler dolup taşıyor ya.
İnşallah. İnşallah. Doluyor Allah'a şükür, taşıyor da. Alana veriyorsun, satana veriyorsun. Bugün 3 parça şey aldım, 500 lira cepten para çıktı.
Hesaptan da anlıyoruz ama maşallah.
Emekli maaşım olmasa geçinemez duruma geliyoruz işte.
Sermaye yapıyorsunuz aynı zamanda.
Ha.
Kazandığınızı oğlana mı veriyorsunuz?
Canım bunları alana veriyoruz. Oğlana artarsa veriyoruz. Artmazsa yok.
Oğlana bakıyorsun sen bir yerde yani anne.
He, tabii öyle oluyor.
Bu evlatların şeyi bitmiyor mu?
Bitmiyor derdi.
Ana babanın sırtında bunlar.
Tabii sırtımızda bir yük.
Tatlı yük canım ama yani şimdi. Tatlı yük yani.
Ama <laughs> yaklaşmayınca oğlum.
Bunu kime örüyorsunuz anne?
Hı. Bunu da satmak için örüyorum gene, ihtiyaç.
Gene ham madde yani.
Gene ham madde bir gelir. Bunu da bir gelir kaynağı yapmak <laughs> zorundayım.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Seneye geldiğimizde sanıyorum gelini de burada biz börek açarken göreceğiz.
Ha, sen börekçi gibi gezip de hani börekçiler yok burada. Oradan oraya, oradan oraya koşmaya.
Ramazan'da artık iftarlarda.
Ha, inşallah.
Allah kolaylık versin.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hayırlı Ramazanlar olsun.
Sağ olun.
Sefa gördük. Nasılsınız?
Hamdolsun, iyiyiz Allah'a şükür. Ne yapalım işte.
Allah iyilik versin. İsminizi bağışlar mısınız?
İsmim Vahide.
Vahide Hanım efendiciğim. Burayı beyiniz mi açtı?
Efendim. Biz buraya kendimiz açtık işte beyimizle beraber.
Genelde siz duruyorsunuz ama.
Evet, ikimiz de duruyoruz da şimdi bizim damatımız duruyor biz yokken. O arıların yanına gidiyoruz. Biz arıcıyız. Mayıs'ta, Haziran'da çıkıp daha yeni geldik. 15 gün, bir ay falan oldu gelen.
Allah kolaylık versin.
O sergi benim, bal sergisi, bu sergi damatımın.
Bu damat kayınvalide aynı tezgahta.
<laughs> Evet, evet, aynı tezgahtayız.
Siz damadın satışında mı yapıyorsunuz?
Şimdi o bir yere gittiği zaman ben onun satışını yapıyorum. Ben bir yere gittiğim zaman o benim satışımı yapıyor.
Profesyonel hayat.
Evet.
Sonra ayırıyor musunuz hesapları?
Ayırız.
İç güveysi değil yani arkadaş.
Değil, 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 iç güvesi değil, değil, değil.
Bu nedir?
Bu da kuşburnu. Bundan şey yapacağım.
Bu ne olacak?
Reçel yapacağız. Kuşburnu kaynatacağız, geçireceğiz. Reçel yapacağız.
Sonra satacağız ona.
Satacağız, yiyeceğiz.
Adam mı daha iyi satış yapıyordu?
Ya adam arıların yanında duruyoruz. Biz ya beraber dururuz şimdi.
Yok, ticarette kim daha iyi yani?
İkimiz de aynı. Acık adam biraz daha çok tanışları vardır. O biraz daha çok çevresi geniş olduğu için daha çok onun müşterisi çok. Onun boş boğazı çok. Onun geldiği zaman onun da tatlı dilinden ayrılamazlar müşteriler. Saatlerce konuşur. Satıyor.
Demek ki dilbaz olmak o kadar da kötü bir şey değil.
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 Evet.
Evde de mi çok konuşuyor?
Aynı.
Aynı. Biraz acık kafa.
Yok yok, kafası falan hepsi iyi yerinde.
Yok yok, kafa şişiriyor mu acık evde hani?
Şişirmez.
Ne bileyim bazen hani insan hani.
Şişirmez. Hiç şişirmez.
Genelde hanımlar konuşur da evde. Hani.
Beraber konuşuruz. Her işimizi beraber yaparız.
Yok ya. Biraz amca daha fazla herhalde. Beyiniz biraz fazla herhalde. Yani.
Ne bileyim.
Böyle bazen geliyor mu içinizden? Ya bir çık git de git el aleme anlat. Ne anlatacaksan ben acık kafamı dinleyeyim.
Gelmez, gelmez, gelmez.
Bıkmadınız mı daha çenesinden adamın?
Aa, bıkmam, bıkmam.
Sizi de çenesiyle mi öyle acaba ikna etti?
Bıkmam. Evet. Tabii.
Tatlı diliyle sizi.
Tatlı diliyle, tatlı diliyle. Evet.
Yoksa sizin varasınız da pek yoktu yani.
Var var canım, varasımız olmasa olur mu? Varasımız da oldu.
Bir tatlı dil değil yani. Beğeniyordunuz da aynı zamanda.
İyi.
Senin adam yoksa anne bu amca mı? Ya aleykümselam.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş gördük.
Hadi maşallah, sübhanallah. Herkes seni seviyor ya. Biz de seni seviyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Seviyoruz.
Hayırlı Ramazanlar olsun.
Allah razı olsun cümlemize, cümlemize.
İsminiz? İsminiz?
Mustafa Demir, balcı, hacı.
Balcı ve tatlı dilli. Hem bal satıyormuşsunuz hem de ağzınızdan bal damlıyormuş.
Artık balı yeme...
Eşiniz öyle dedi.
Ha, öyle mi dedi?
Evet.
Olsun, onu taklit etmek lazım. Yalnız bal yemeyince, kavunu yemeyince, poleni yemeyince bir şey diyemem ben. Yerseniz o zaman balcı oldum şahit olacak.
Ha, tatlı dil diyorsunuz balla.
Balla olacak.
Balın bir faydası daha çıktı ortaya.
Tabii tabii.
Demek ki ne?
Polen de var. Polen o kadar kıymetli ki bak burada yani akla değer 20 tane hastalığa bedel. Bak burada. Çok güzel polen.
Şeker, kandaki hücreler, saç dökülmesine.
Ha. Ha. Tabii.
Polen.
Bir de kadınların güzelliğine.
Saça mı?
Çok güzel.
Nasıl kadınların güzelliğine polen nasıl olurmuş?
Ay oksan
Ha, nasıl yapacağız? Poleni mi sürecek hanımlar yüzüne?
yok yiyecek. Cildi düzeltiyor.
Saçı nasıl çıkartıyor poleni?
Hadi biz iki tane alalım. Benim için saç çıkartan, şoray için de güzelleştiren.
Saç çıkardan <laughs> var mı burada?
Ne demek istiyorsun sen ya?
<laughs>
Ne demek istiyorsun sen?
İki tane.
Sen
<laughs> Dur yavrum.
sıcak sıcak vurdu sana.
Şunu kesin bak.
Allah kolaylık versin. Hacı amca.
Bak, bak hele.
Türbe ziyaretine gelmişiz. <laughs> Saçın işte kırılmış da tüyülmüş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.